Sevgili hobidaşlar, herkese selamlar. Cengiz abimizle gene Emirgan'a ava geldik. Hemen iskelenin yanındayız. Şöyle iskeleyi de göstereyim. Direkt burada atacağız. Biraz akıntı varmış. yüz yirmi beş gramla başlayacağız. Bakalım yüz elliye de çıkabiliriz artık buna göre. Takımlar da dediğim gibi her zaman sabit. sıfır otuza sıfır on iki, sıfır on dört arası köstek. Genelde kullandığımız takımlar. Ama ben burada bugün sıfır yirmi beşe on iki ile başlayacağım. Altına ip desteği yaptığım için daha sağlam oluyor. Daha iyi atış yapıyor. Atışta görüşürüz. Şöyle köprü manzarasını da göstereyim size. Evet dostlar, kullandığım düğümü de göstereyim istedim size. Bilmiyorum ne kadar gözükecek. Şöyle ipi ikiye bölüyorum. İçinden misinayı geçiriyorum. Şöyle biraz alıyorum. Sonra sarmaya başlıyorum üstünden. sekiz tur, dokuz tur. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra şuradan tutuyorum tekrar. Bu sefer terse altı yedi tur sarıyorum. altı tur saracağım. Bu kısımda ağzımla tuttuğum için siz göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim bir, bir tane, iki tane. iki, üç, dört, beş, altı. Bittiği yerden de dostlar şöyle dışından bu sefer ipi geçiriyorum. Daha sonra ıslatıyoruz burayı iyice. Yavaş yavaş çekerek sıkıştırıyoruz. Önce bu tarafı sıkıştırıyorum. Daha sonra şu ipleri tutarak sıkıştırıyorum. Şöyle. Yavaş yavaş ıslatarak yapın ki düğüm olmasın. Şimdi ağzımla çekeceğim. O kısmı göremeyeceksiniz. Tek tek şu iki taneyi ağzımla çekeceğim diğer tarafı tutarken. Daha sonra da bu tarafı çekiyoruz dostlar. Burada dışta kalan misinemizi.
Son hali şöyle gördüğünüz gibi. Fazlalığını alıyorum şuradaki. Buraya da normal düğüm atıp sonra kurşunu geçiriyorum dostlar. Böylelikle atışlarda bir miktar da olsa direnç kazanmış oluyor. Buraya lastik de yapabilirsiniz. Kalın lastiklerden yaptığınızda daha güzel olur hatta. Onlar esnek olduğu için de atış yaparken daha rahatlık verir size. Sonra kurşunu geçireceğim. Şöyle göstereyim onu da. yüz yirmi beş gram takıyorum şu an. Akıntıyı yoklayacağız. Olay bu. Haydi bismillah.
Turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise. I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first.
Bugün hava çok güzel ya. Maşallah. İpimizi de salıyoruz. Şu an rüzgar da yok. Bakalım avımız nasıl gidecek. Tamamdır artık. Karamaya geçebiliriz. Şöyle köprü manzarasında.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking
Bakalım ne kadar aldık dostlar. Tek vuruş hissedemedim. Gramajlar ağır olduğu için balık kendini pek hissettirmiyor.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Evet. Bir tane kuzu almışız. Balıkların boylar güzel. Demin kıraça mıraça yakalayan da gördüm de. Genelde iyi boylar. Şöyle de göstereyim size. Gayet yerinde boyu. Evet hobidaşlar. Sarımı yapıyoruz. Bakalım ne kadar doldurduk. Hadi bakalım. Kuzular geldi. Evet dostlar. Şöyle de kuzuları göstereyim.
Hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Boylar iyi.
As you fade.
bir iki olabilir abi. Bakacağız. Akıntının ağırlığından anlayamıyorum ki.
I know you told your friend you're not okay. Tell me what's wrong and why you never
Evet dostlar, bugün tek tek hopletiyoruz. Akıntıdan.
strong and make you smile until I look away. But I maybe too long, it hurts to watch your fade away.
Cengiz abi dikkat. Evet sevgili hobidaşlar, geçiyoruz yeni atışımıza. Atıyorum abi, dikkat et oltanın ucuna. Haydi bismillah. Evet dostlar, atışımızı yaptık. İpimizi salıyoruz. Güneş de çıktı. Şöyle size güzel bir köprü manzarası da göstereyim. Balık da başladı gibi. Bakalım. Cengiz abim de atışını yaptı. İpe salıyoruz. Akıntı gene var. yüz yirmi beş gram atıyoruz. Genelde Emirgan'da yüzde yüz elli arasında oynuyor. Nadiren de yüz yetmiş beşe kadar çıkıyor akıntı. Bugün de arada oynuyoruz. Evet. Ufaktan dibi buluyoruz. Taramaya başlayalım. Bismillah.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yürüye yürüye. Karaya karaya gidiyor.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start Losers, we're all late bloomers, gotta struggle through the sewers. What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Abi değiliz.
Cause I don't give a fuck what you say.
Ama senin ip burada geziyor. <laughs>
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Vallahi bilmiyorum abi. Öyle hissettirmiyor ama hayırlısı. Aa bak orada kefaller var ha. Sen daha ileridesin ya abi. Ha. Ben kıyıya geldim abi. Bakalım ne kadar aldık. Evet, kuzular geldi. İkişer ikişer topluyoruz. Aynen öyle. Takımı bir değiştirdik. İnce takıma bir geçtik. Olay değişti. Efendim? İnce takım. Balıkların boyu da şahane. Şöyle hemen göstereyim dostlar. Görüyorsunuz. on beş santim var. Evet hobidaşlar, yeni atışımızı yaptık. İpimizi salıyoruz. Evet, dibi de gördük. Hemen taramalara başlıyoruz. Şu manzaranın güzelliğine bakın dostlar. Dünyanın en güzel şehirlerinden birindeyiz. Bu sefer dolumu yapamadık herhalde. Evet dostlar. Yine iki tane kuzuyu getirmişiz.
Evet hobidaşlar, dolumu yapıyoruz. Güzelce dolumu yaptık. Saralım bakalım. Kuzuları çıkartma zamanı geldi dostlar. Artık size şöyle bir dolu poz vermek istiyorum. Köprü manzarası eşliğinde. Bakalım bu sefer bulduk mu? Evet, ağırlık çok güzel. Geliyor kuzucuklar. Derya kuzuları geliyor. Hadi bakalım. Cengiz abi getiriyorum bir kilo. Maşallah. Ağırlık çok iyi. Tıkır tıkır geliyorlar dostlar. Tıkır tıkır geliyorlar. Hadi bakalım kuzucuklar. Evet dostlar, kuzuları getirdim. Bir tanesi tersten yakalanmış gördüğünüz gibi. <laughs> Sanki doldurduk gibi geldi. Yapacak bir şey yok. Abi kandırdı bizi, kandırdı. Tersten yakalanmış. Bak. <laughs>
Abi takımın ne kadar önemi var görüyor musun bak?
Aynen öyle Cengiz abi.
Oğlum ben nasıl ne kadar hıyar bir adamım ben ya.
Öyle deme abi. Ne alaka?
Ya hayret bir şey ya.
Evet dostlar, şu balık bizi ters köşe yaptı. Hemen canını yakmadan iğneye çıkartmaya çalışıyoruz. Maalesef güzel bir operasyon olmadı. Boylar güzel. Evet hobidaşlar, yeni atışımızı yaptık. İpimizi salıyoruz.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm Sick of all the bad thoughts, people who are half-nots. You are not as tough as
Taramalara başladık. Cengiz abi de burada tarıyor dostlar. Şöyle göstereyim. Artık bir dolum yapma zamanı geldi. Ufaktan dolumu yaptık dostlar. Balıklarımızı çıkartıyoruz. Manzara eşliğinde. Bir yandan da vapur. Hadi bakalım. Bugün akıntı güzel bir spor yaptırdı bize. Geldiğimizden beri. Abi beraber değiliz değil mi? Evet, Cengiz abiyle aynı anda dolumu yapmışız. Benim kuzular buradan geldi. Hop. Cengiz abi de getiriyor dostlar. Şöyle çifte manzara. Oy maşallah. Cengiz abi şovunu yaptı. Şöyle bir yatır abi.
Aa, Karabatak geldi.
Şöyle bir denize doğru yatır, bir manzarasını alalım onun. Evet dostlar, görüyorsunuz Cengiz abiyi. Benimkiler de burada.
Bir resim çeksene.
Geliyorum hemen abi.
Yok bana şu on beş yirmi metre ileride.
Böyle biraz karanlık çıkıyorsun abi güneşten ama köprüyle beraber güzel oldu.
Böyle, böyle.
Evet dostlar, Cengiz abinin bol bol fotoğrafını çektik. Tamamdır abi. Hemen boşaltımı yapalım.
Bak.
Evet, olay Çapari'nin iğnelerdeymiş.
Evet.
İnce takımı taktım mı olay bitiyor.
Olay bitiyor.
Bir de büyük de balıklar yani. Küçük balık da atlamıyor. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Evet, bir tane minnağımız var. Hemen onu kurtarıp suya iade edeceğiz. Kötü yerden yakalanmış ama kurtardık. Bunun gibi ufakları da hemen suya iade edin dostlar.
İkinci başı da alalım hemen. Öyle. Oh, kendimize geldik ha. Evet dostlar, yeni atışımızı yaptık. Karabatak da geldi önümüze. Balıkları taciz ediyor. İpi de bulduk. Taramaya geçiyoruz. Bu arada kamış bilgisi soran dostlar olursa da açıklama kısmında bütün makinaların, yani bütün avlarda kullandığım L R F'sinden spin'e, sörfüne kadar bilgilerini tek tek yazdım, kullandığım iplere kadar açıklamalardan onlara bakabilirler. Bakalım. Güzel bir iki vuruş aldık. Kuzuları aldık, kuzuları. Ama tek tük alıyoruz dostlar. Buranın en kesat yerlerinden biriyiz. Sol tarafta boş çeken yok. Biz burada çabalıyoruz. Ama kalabalıkta da yapacak bir şey yok. Hem rahat video çekmek için hem de rahat atış yapmak için tek tük de olsa keyfimizi alıyoruz. Gerçi güzel vuruyor be. Maşallah. Gel bakalım kuzucuk. Cengiz abi de doldurmuş. Biz de doldurmuşuz tepeden. Ey maşallah, boya bak. Tosuna bak abi.
Baksana.
Evet dostlar. Yine ben kurtarırsam göstereceğim size buradaki tosunu. Şöyle bir şey. İpimizi salarken şöyle manzarayı göstereyim sizlere. Bu arada bu taraf gördüğünüz gibi bomboş. Çünkü buradan tek tük balık çıkıyor. Bu taraf ise gördüğünüz gibi full balık orada. Çok ilginç yani. Arada on metre yok. Bayağı bir balık fark ediyor.
Evet, taramalara başladık. Cengiz abim de hemen karşımda. Aralarda kamerayı şarj etmek için powerbank'e takıyorum dostlar. Ne hikmettirse o kısımlarda balık başlıyor. Tam kamerayı alıp çekim yapacağız derken tek tük azalıyor. Bu da bizim şanssızlığımız. Şimdi de güzel bir vuruşlar var. Saralım bakalım. Ne çıkaracağız? Şöyle kamerayı da ayarlayayım. Hadi bakalım. Rüzgar da iyice şiddetini arttırdı. Bilmiyorum, size belki ses olarak yansıyacak ama bayağı vuruyor. Kuzular geldi dostlar. Gene bir başa bir sona takmışım. Ortaları boş bırakıp getirmişim. Bu da benim tekniğim herhalde. Şuna bak Cengiz abi, bir en tepede bir en aşağıda ya. Arada hiçbir balık yok ya.
Abi orada demek ki balık çok böyle seyrek.
Evet hobidaşlar, bilmiyorum görüyor musunuz da karşı kıyıdan da denizaltımız geçiyor. Evet dostlar, Cengiz abi yeni atışını yaptı. Sıkılmayın diye ben bu kısa boş kısımları hızlandıracağım. Balıkları çıkarışlara göstereceğim artık size. Şöyle bir daha bu taraftan göstereyim. Güneş batıyor. Mis gibi hava. Biraz rüzgarlı ama olsun. Mis gibi manzara. İyot. Daha ne olsun ya. Herkese bu hobiyi tavsiye ediyorum. Şimdi durduruyorum. Bir de çıkarışında devam edeceğim. Bakalım. Böyle güzel vuruşlar olursa oltanın ucunda göstereceğim size. Bakalım ne olacak. Cengiz abi ağır bir şeyler geliyor dedi.
Bak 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 bak.
Ama zorluyor yani. Kafa dağıtıyor. İlginç. İnşallah poşet moşet çıkmaz da güzel bir balık olur. Heh, şey geldi.
Abi bu, bu çok fena bir balık.
Hadi bakalım.
Fena kafa atıyor.
Evet beyler.
O kalama sesi miydi?
Alamasın.
Ben o zaman abi öyle bir istavrit yok burada. Ya poşet moşet ya takıldı.
Tamam ya.
Poşet moşet bir şey çekiyor sen takım. Deminki dayının kopan takımı mı takıldı acaba havada? Tam senin üstüne doğru düştü ya.
Herhalde.
<laughs> Hadi bakalım Cengiz abi, kısa günün kârını çıkart. <laughs>
Yedi gibi ama bilemiyor.
Hafiflediyse belki poşettir abi.
Aha.
Ha, tak takılmış mısınız?
Koptu, kurtuldu.
Yok, berabersiniz galiba.
Kurtuldu.
Üstünde misin, altında mısın? Üstündesin abi. Evet dostlar, takımı çözmek zorunda kaldığım için devam edemedim ama demin havada kopan oltayı Cengiz abi şu şekilde yakalamış. Görüyorsunuz, atış yaptı biri, oltası koptu, Cengiz abi de yakaladı. <laughs> Evet sevgili hobidaşlar, balığımızı tuttuk Cengiz abiyle. Şimdi size ganimeti göstereceğim. Bugün fazla ganimet yok ama gene layığını buldu. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hemen Cengiz abi şova başladı. Evet abi, kaldır bakalım. Gene gördüğünüz gibi dostlar iki kilo rahat var. üç kilo daha olabilir.
Bir kiloya.
Ganimet böyle. Şöyle bir de köprü manzarasını göstereyim. Dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Oltası sulu olana rast gelsin, iğneniz keskin olsun dostlar. Görüşmek üzere.